Ne oldu usta, anlatsana.
Zarfı alamadık Memati.
Polisler neydi usta?
Zarfı almaya gelmişler.
Polisler mi aldı? Sen nasıl yakalanmadın?
Yakalandım Memati.
Usta dalga mı geçiyorsun benimle?
Birileri bizimle dalga geçiyor Memati. Bin bir yüzünden birini daha gördük devlet haini. Al, sen de bak. Polisler gelince buraya kadar dedim. Bir de baktım ki silahlar zarfı alan adama doğrultulmuş. Doğu Eşrefoğlu'na. Kaçacak bir yer de yok. Aksi gibi postane tenha. Göz göze geldik bir an için. Arkadan biri çıktı, kimliğini gösterdi.
Sakin olun.
Elini başının üstüne koy.
Kimlik gösterecektim aslanım. Mevzu ne?
Polisler beni sorunca bizimle birlikte dediler.
Niye öyle bir şey yaptılar usta?
Zarfın peşinde olduğumu anladılar da onun için.
Abi niye aldırıp sorgulamadı?
Kamusal nezaket.
O ne abi?
Kartı verdi ya Memati. Kendin gel dedi.
Derin devletin kart viziti mi olur abi?
Derin devletin bir tek dibi olmaz Memati.
Niye bıraktırdınız Polat Alemdar'ı efendim?
Sorguda malumun ispatı olur Esat. Baba yiğidi bir izleyin bakalım. Neleri malum, neleri meçhul. Zarfı deşifre edin Esat. Bakalım aslan ne yazmış.
Buyurun efendim.
Cemal içeride mi?
Kim arıyor efendim?
Aramıyorum ulan. Soruyorum.
Beyefendi...
Beyefendi Güneş Sokak'ta.
Ne oluyor?
Otur tosunum otur.
Kimsiniz? Ne istiyorsunuz?
Denize bir olta attık. Sen geldin palamut. Ödemeni yapacaksın.
Benim kimseye borcum yok.
Kimsesiz herkesin borcu vardır.
Manyak mısın kızım sen polis arıyorsun?
Dağ başı mı burası canım?
Alo.
Problem var abi.
Kimmiş oğlum? Ne akrebi? Tamam kapat kapat.
Ne olmuş Memati?
Abi iki herif Armatör Cemal'in yazıhanesini basmışlar. Ellerinde akrepler. Bizim korumamız altındaki adama kim çökecek abi?
Gidelim Memati.
Abi sen gelme. Ben çocuklarla gideyim.
Yürü Memati. Akrepli diyorsun, bas gaza. Millet silahını gösteremiyor. Bunlar akreple dalıyor.
Aa, biz niye teslim olalım? Aç telefon, çekilsinler. Çekilsinler.
Burası İstanbul. Dağ başı mı lan? Yaptığınız işe.
Aa, başka türlü oldu.
Ne konuşuyorsun abi? Yanlış bir şey yok. Alacağımızı alacağız, gideceğiz.
Teslim olun diyorum. Emrediyorum Bedir.
Tamam ha. Tamam ha.
Terörist muamelesi mi yapıyorsunuz lan? Adamı alacağız, gideceğiz.
Bırak silahını kral.
Bırakmam abi. Abi gelme üstüme.
Bırak dedim lan. Bırak dedim lan!
Tamam, çek şunu. Sevmiyorum.
Şahıs hakkında bir yanlış anlaşılma olmuş arkadaşlar. Terör örgütüyle bağlantısı olduğu bilgisiyle geldik. Adres yanlış. Şahıs farklı. Ama emniyete kadar gidelim diyorsanız gidelim. Problem değil.
Kelepçe melepçe istemem.
Beyefendi siz de bizimle geleceksiniz.
Vallahi benim bir alakam yok.
Yürü lan! Allah korudu. Kör kurşuna gidiyordu. Emniyete dua et.
Abi ellerini kollarını sallaya sallaya karakola gittiler.
Nasıl iş oğlum o?
Hiçbir şey anlamadık abi.
Ne yapacağız abi?
Abdülhey'i al, karakola geçin. Çıkışlarını takip edin.
Usta, devletin adamıyla karşı karşıya gelmeyelim.
Nereye gittikleri önemli değil Memati. Kim gelecek, kim alacak? Meseleye kimler müdahil olacak öğrenmek istiyorum.